Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün yüksek elo'da tek atan kritik volibear oynayacağız. Hadi gelin rakip takıma bakalım. 37 level, %71 kazanma oranı, Elmas 2, Elmas 1 %61 kazanma oranı, Elmas 1 75 LP, Elmas 4 %65 kazanma oranı, Elmas 4 %57 kazanma oranı. Sanırsam invade gidiyoruz. Girdiğim ürünleri sağ tarafta görebilirsiniz. Uzun kılıcın yanına doldurulabilir iksir aldım. Aha Yasuo. Oğlum vura vura bana mı vurdun ya Yasuo? Abilerine bir totem bırakacağım. Da kötü olan bir şey var. Kemik zırhımız gitti. Şöyle bir çalıya pusalım bakalım. Arkadaşlar ben ad Volibear'ı çok sevdim. Gerçekten inanılmaz güçlü. Burada olduğumu biliyor mu?
Hepimizin kanı yabanda.
Yemezler Yasuo. Beni minyona yaklaştırmayacağım.
Bile benden korkuyor.
Botumu bastım. Allah Allah, sağ tıka bıraktı. Flash'ını da aldık, güzel. Umarım lane bana doğru gelir. Öyle umuyorum. Flash atsam ölmeyecektim de gerek duymadım arkadaşlar. Tekrardan yetişeceğiz zaten buraya. Bir flash blaze ile Yasuo'nun içinden geçeceğim. Tekrardan geldik.
Çatır çatır kırılacak.
Bu sefer kesemen ama beni. Ignite'in yokken yani ben iyileşebiliyorum. Şimdi seni yolda da keseceğim. 3 olmaya çalışıyorum.
Sıcak kanın gölgesinde. Kuleleriniz çürük dişler gibi patlayacak.
Olmadı be. Kaç TL alıyor senden yazdı. 150 gold daha aldık. Buradan bunu iki tane uzun kılıç alacağım. Tekrardan geldik. Şimdi Yasuo'ya yine dümdüz koşacağım. Burada çok hasar yiyecek ama. Yok olacak bildiğin. Burada büyük minyon da aldırmamaya çalışacağım ama. Alamadı, güzel. Q'ya verdim. Güzel dive'layalım seni değil mi? Bir pot daha bastım.
Yabanı kaybetmişler.
Öldük lan. Çok kötü oynadım. Ya minyonlardan kayabilme muhabbeti varken böyle oynamamam gerekiyordu, benim hatam. Yolda yakalayıp keseceğiz.
Güzel kestik ama değil mi? Koreli base'i. Tamamdır. Sinsi pençe bitti. Artık Yasuo hiçbir şey yapamayacak. Hızlı base attırdı bana. Ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunda Jinx olduğunu sonradan hatırladım. Jinx mid niye yapıyorsa onu da anlamış değilim. Bota oyna yazalım. Yasuo yine geçemeyeceksin o yoldan. Oğlum ben bu Yasuo'ya üzülüyorum. Olaya gel lan. Abi çok kötü oynuyorum. Bekleyelim bakalım. Öldüm be kanki. Ekko buradaysa biz de ölmüş olabiliriz. Abi her maç bot lane'im inanılmaz feedliyor. Bayağı da minyon kaçırdı.
Gece zalim ve karanlık olduğunda fırtına kopacak.
Adam bu arada çok iyi Yasuo oynuyor normalde. İçinden geçtik. Ben base atıyorum. Bye bye. Omurga kıran da bitti. Bak geçen ay şu ikili geldi, tamam mı? Bizim bot lane'in içinden geçtiler. Mordekaiser jungle yapmaya çalışıyordum. Çok da iyi başladım. Takımımız kötü olduğu için kaybettik. Şimdi de feedliyorlar abi. LoL'ün nasıl bir algoritması var ya? Bana gelince kötü oynuyor. Rakipte olunca iyi oynuyor. Jinx soloya gelirse exhaust atmadan öldürebilirsem tek yer. Burada Yasuo tek yiyecek.
İkili taşlarına devrim. Sizin ilahlarınız
Arkadaşlar bakın, bu senaryoda ben Yasuo'yu dümdüz kesiyorum zaten. Burayı yaracağım. En azından iki kişi bana gelmeye çalışacak. Geldiklerinde de 3 tane eşyam var. Kesemeyecekler beni. Mahvedeceğim elemanları. Bak şu ikisi doğmak üzere. Böyle çıkıyormuş gibi yapacağım. Bir daha keseceğiz Yasuo'yu. Buradan geliyor. Ekko gelecek.
Keşke Lulu'yu tekleseydim ya. Bir de ignite attık. Şu an hepsi buraya rotate'ledi. Ben çıkacağım. Saldırı hızı, hareket hızı verecek. Buradan bunu, buradan bunu aldık. Tarayıcı alalım ya da. Bu arada volibear videoları hoşunuza gidiyorsa, devamı gelsin istiyorsanız ya 6000 like bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Çok bir şey istemiyorum. 2 saniyenizi alır. Tabii hoşunuza giderse, hoşunuza gitmezse ta şurada şunu yapamamışsın falan dersen atma kardeşim. Beğeniyorsun. Şimdi Sivir sinsi pençeme bakalım tepki verebilecek mi? Arkasında Lulu vardır, ona güveniyor. Çıkmış gibi yapacağım. Bak görüş totemini buraya attım. İkinci çalıda bekliyorum. Adam gelirse ölecek. Tamam, Lulu'yu gördük, ona göre oynuyorum. Flash'ını aldık. Zorlamayalım. Muhtemelen geliyorlar. Şurada pussam beklesem. Adam kendini kule altına kapatıyor ya. Aha, Ekko'yu tekledik. Vallahi tekledik.
Serbest bırakmaktır.
Totemliymiş. Mid'e gitti lan Ekko. Bu da görünmemem lazım. Devam edeceğim ama arkadaşlar dördü bir anda gelebilirdi. Bunu da bitirdik. 2 tane totem aldım. 4 eşya olduk, dakika 18. Her zaman dakika 18'de 4 eşya alıyorum. Onu fark ettim. Belki alırım dedim ama. 300 altını aldık. Bak dümdüz size bir taktik göstereceğim. İkinci vadiyi aldın değil mi? Gel kardeşim. Fight var orada zaten. B attırma.
Buz derindeki hiddeti saklıyor.
Kafasını attı. Geliyorum Yasuo'cuk ya da buraya mı gitsek? Yasuo'ya gidelim ya. Garanti olsun. Kaçtı lan eleman. Baron kolu geldi. Bence mantıklı bir kol. Jinx'e çaldırmazsak güzel olur. Vallahi aldım bunu ya. Arkadaşlar Navori'yi son eşya olarak çıkacağım. Buradan bunu aldık. Buradan Dominik ya da Fani alacağım. Fani daha mantıklı olacaktır. Bot lane'imiz 11 defa ölmüş.
Her adımında
Şöyle bir koşuyoruz.
Retron geliyor.
Küfürler başladı lan. Tek yiyecek, izleyin. Jinx mi gelecek acaba? Ne olacak oğlum? Hadi biri gelsin.
Bol pul.
O ne saçma olaydı ya. Aha. Buradan da bitiyor gibi ama. Şımarmayalım ya takım. Güzel. Üf, tam Koreli base oldu. Navori'yi bitirelim. Arkadaşlar cidden bakın yüksek elodayız ve karakter tek başına taşıyor. Kimi tekleyeceğiz şimdi? Üf. Kırt diye böyle boğazladım. Güzel girdi. Öf be, o da ölüyordu az kalsın. Umarım maç hoşunuza gitmiştir. Hadi gelin hep beraber hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Volibear ile imge kazandık. Artı 35 LP geldi. Volibear ile S artı kazandık. S artı bakın S değil. 14-6-3 oynayıp 15.958 altınla oyundaki en yüksek altın bizde. Rakip takımda en yüksek altın bu elemanda. Ona da yaklaşık 4000 altın farkı yapıştırmışız. Hasar tablosuna geldiğimizde 24.000 ile kocaman bir gökdeleni dikmişiz. Kulelere toplam hasarda 15.430'la yine kocaman bir gökdeleni dikmişiz. AD kritik volibear benim çok hoşuma gidiyor. İnanılmaz oyun taşıma potansiyeli var gördünüz. Lütfen benden daha fazla çekmemi isteyin. Kanala süper teşekkürler ve katılı yapanlara çok teşekkür ediyorum. Sonraki sorunsallarına gelsin yoruma yazın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada ikinci kanalıma bekliyorum. 6000 abone olduk orayı ve 10.000 abone yapın ya. Yapabilirsiniz. Ne desem başka. Diyecek bir şey kalmadı. Elmas birmiş bak eleman, gördünüz mü? Hepinize selam dostlar, ben Tao Navorili Volibear sorunsalına hoş geldiniz. Karşımızda yine Yasuo var. 360k Yasuo muydu, öyle bir şeydi ya. Abi yanlışlıkla kaydı açmayı unutmuşum. Daha doğrusu kaydı açmışım, mikrofon açmayı unutmuşum. Şöyle bir geldik. W atacağım. Otomatik saldırı. Potumu bastım. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı. Otomatik saldırı.
Güzel. Master Elo'dayız, haberiniz olsun. Şöyle bir W. 2 level olup üzerine flash atmadık mı?
Duygularından güç al.
Tamam. Güzel oynadı. Pasif kalkanla almayı deneyeceğim. Aldık da. Minyona gelirse ölecek. İlk defa Yasuo'yu öldüremedik level 1'de. Karşıda 600k Rengar var. Bu 350k sanırsam. Güzel bir maç olacağına inanıyorum.
Ateşin hırsı.
Kayıp kayıp duruyor. Öldü. Burayı zorlamayalım. Hızlıdan bir base atalım. Umarım Rengar gelmez ya. Şöyle bir Koreli base atmadık mı? Yasuo da gelebilir. 20 milyona 9 milyon. Yine güzel başladık. Önceki videoda da karşımda Yasuo vardı. Çok garip yani. Sürekli Yasuo geliyor. Bunu aldık. Rakibi göstereceğim şimdi size. Rakip takım şu şekilde. Elmas 1 bir Yasuo. Elmas 3. Geçen sezon Master. İkisi de geçen sezon Master. Bu adam Elmas 1. Bot hesap gördüğünüz gibi %65 kazanma oranı. Büyük ihtimalle hile. Bu %74 kazanma oranı. Bu Elmas 2. Bizim takımda full Elmas 1. Totem attı. Tekrardan geldik bakalım. Düz otomatik saldırı atıyorum full. Yapabileceğim hiçbir şey yok Hecarim'cim. Dive gelecektim mi demiş. Geleceğim demiş. Gel Rengar'cım gel, seni de keseyim. Bana uzak oyna please dedim. Tekrardan geldik. Yasuo'yu benim daha öldürmem lazım ya. Bu yetmez. Güzel. Hiçbir şey yapamıyor. Evet, 3-4 kişi buraya geliyor. Muhtemelen base attığımızı düşünecek bu Yasuo.
Restron yutacak. Hakikat sıcakkanlının gölgesinde.
Güzeldi. Tamam, son gaz devam edelim. Yasuo bir tık fazla iyi oynuyor.
Evrim kaos istiyor. Oraya
Bu adamın çarı titriyor ama. Güzel, bayağı bir minyon kaybetti. Buradan da geçirmeyeceğiz. Köprüyü geçerken ayıya dayı diyecek.
Fırtına kopacak.
Şuradan mı geçecek acaba ya? O mid'e gitti.
Fırtına benim.
Ursin insan adına konuşur. Ve yabancı un ufak olacaklar.
Milyonları kaybetsin. Tamamdır.
Fırtına kopacak.
Bir de vadiyi alacağım. Aa, vadi dümdüz vurdu bana. 300 altın daha. Tekrardan geldik. Voli'den kaçamazsın. Yasuo'ları patates ettik ya. 3 tane mi Yasuo oynattım acaba? Açtık vadiyi. Qiyana gelebilir. Qiyana benden korkmuyor nedense.
Fırtına kopacak. Evren kaos istiyor.
Asılıyla benim galiba. Bunu da aldık. Bunu satsam para oluyor mu? Biraz daha bekleyelim.
Kuleleriniz çok
Lan Q animasyon. Abi Q bitti ya.
un ufak olacaklar.
Ejderi alın bari dedim takıma. Lulu sonsuza dek burada duracak galiba. Hiç de korkmadan üzerime geliyor. Tek yiyeceğini bilmiyor. Base atalım ya. Şunu bitireceğim ben. Oradan da vadiye gideriz. Ya da bottan devam mı?
Taşlar ağaçların altına
Buradan da bir 600 altın.
Dakika 18 yine 4 eşyayız abi. Dakika 18'de 4 eşya alıyorum sürekli. Bu arada video hoşunuza gidiyorsa arkadaşlar sizlerden ricam bir 6000 like atmanız. Her videoda 6000 diyorum. Umarım geliyordur yani. Bu videoları aynı günde çekiyorum çünkü. Şu an bir 5-10 kişi gelir herhalde. Totemimi attım.
Binlerce yalanın yanında bu ne? Gülüşüm dünyanın
Öldü. Bir W atabilsem.
Şimdi
Oyunun en sevmediğim raddesindeyiz şu an ya. Takımla oynamamam lazım. Güzel. Ejder çıkıyor.
kimin kalbinden kurtulur?
Ben Ejder'e koşacağım. Oradan bottan devam edeceğiz. Adama tek alırım yazıyorum. Umrunda değil. Güzel. Rengar'a inanılmaz gıcık oldum. Aha tek yiyecekler.
Beni çok çağıran bence bu son ömrümden çok daha kıymetli.
Gelmedi. Tamamdır. Navori'yi de bitirdim.
Ölümlü eserleri yok olmaya mahkum.
Fekorem aslanım benim ya. Dakika 24 5 eşya olduk. Rengar yine Rengarlığını yapıyor. Geliyorum gençler. O Rengar'ı tekleyeceğim.
Weston yutacak.
Olmadı be. Bot lane'imiz 10 defa ölmüş. Yine klasik bot lane ya. Alıştık bunlara. Aa, zararsız yaratık yazıyor lan ismimin yanında. TV'ye bakın. Tamamdır, buradan ittirmeye devam. Karşımıza ne gelecek?
Rüzgarı. Bu taşın altı
Oyun burada bitmiş olması lazım.
Parçalanıp benim. Evren kaos istiyor.
Verdik ejderi. Güzeldi. O da öldü. O da ölecek.
Kınayım.
O ne lan? Yasuo burada. Öldü. Bakın yüksek elo volibear devam edecek. Ardı ardına winler alıyoruz. Bu böyle kalmamalı. 6000 like atın. Devamı gelsin. Hasara bakalım. Volibear ile S artı kazandık. Artı 35 LP geldi. 14-6-1 oynayıp 15.939 altında. Oyundaki en yüksek altını kastık demek isterdim ama Rengar bizi geçmiş. Bu nasıl bu kadar altın kastı oğlum? Adam bayağı iyi oynadı ama. O şampiyonlukmuş lan böyle ama. 651k Rengar'ı var. Karşımızdaki Yasuo 348k Yasuo'su var. Artı 35 LP'mizi aldık. Volibear sorunsalı böyleydi. Kanala süper teşekkürler ve katıl yapanlara çok teşekkür ediyorum. Sonraki volibear videosunda görüşürüz. Hangi video gelsin yoruma yazın. İkinci kanalıma da beklerim. 6000 abone oldu. 10.000 yapın onu abi. Yemek yiyenler afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bay bay.